Doğallığı orada zaten.
Vavali hun giretkin. Türkiye bağından hadi. Bakkala, esnafa, cirana, dükana, mala, deve kili vana dosya vana nasi vana. Deve bu etne nabe. Pro em bak ama seçim day ihmali. Abi kevki, abi sabuni. Piş dese ki küfre dere. Seçim tücara Türkiye'de bu oy ki adına ketin, bu oy ki bu nasıl. Gelip belediye belediye bana genci görev ne getirne ana vay defter biraz da fazikın ser sindoqê görevli bin tev asil üye o müşahit her sindoqî sê görev sê kes sê gencime abi şirifiya xu şerefa xu onura xu ban sindoqa xu çi derke ser serê me çavê me. Yalnız em wan nakin hûn wan nakin ez heyvan wekê heyvan min nayê beş saçûne seçmê were Bunu bir kayıt davet devam nişan edin. Bunu bir kayıt demek ki yani o imkanı, fırsatı, menfaat, hayır ve bereket işi değil. Diyarbakır'ın Yenişehir'e bağlı Seyrantepe Cumhuriyet Mahallesi. İşte bir cumartesi günü hemşehrilerimle bir araya gelmiştim. Bir saatten beri seçim programımızı anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz, hedeflerimizi anlatıyoruz. Ee, Diyarbakır'a yabancı değiliz. Diyarbakır'a geçmişte yaptıklarımız yarıda kaldı. Büyük bir hedefimiz, ideallerimiz vardı. Sayın Başbakanımız AK Parti Diyarbakır'a hizmet etmek için bir belediyenin, birkaç belediyenin birden müjdelemesini bekliyor bizden. Allah nasip ederse kırk iki gün sonra otuz Mart'ta Yenişehir Belediyesi'ni alırsak ki alacağımızdan eminiz. Bu heyecan bunu gösteriyor. Ben inanıyorum ki hem hükümetin desteklediği mega projeler hem bu varoş ve kenar gecekondu mahallelerindeki tapusuz mülkiyetleri hak hukuka, tapuya kavuşturmak için bütün gücümüzü, enerjimizi, zamanımızı ayıracağız. Ee, çarpık bir kentleşmedir. Kentsel dönüşüm projesi çerçevesinde toplu konut temelinde hükümetin vermiş olduğu Çevre Bakanlığı'nın, Maliye Bakanlığı'nın, diğer Kalkınma Bakanlığı'nın vermiş olduğu dönüşüm programı çerçevesinde hemşehrilerimize hiçbir yük, masraf, zahmet, bedel ödemek için ilk icraatımız bu mahalleden başlayacak. Bundan sonra bana bağlı iki yüz elli bin kilometre kare bir saha, yüz yirmi iki bin seçmen, iki yüz elli, iki yüz bin, elli bin nüfuslu bir seçmen bölgesi. Çok büyük. Türkiye'nin beş altı yedi vilayetinden daha büyük bir seçim bölgesi Yenişehir. Yenişehir Diyarbakır'ın kalbidir. Devlet, hükümet, bütün idari bürokrasi kadrolar Yenişehir bölgesindedir. O avantajım da oradan var. Yani yerel yöneticiliği olsun, Gerekse mülki neci olsun, vali yani kaymakamlarla beraber el birliği yaparak Yenişehir'imizin toplu taşıma raylı sistem tramvay projesini gerçekleştirmek için, şu Seyrantepe Vadisi'ni ıslah etmek için, Gecekondu'daki varoşların kalkınmasını, projelerini gerçekleştirmek için Dicle Mahallesi, Ferit Köşkü, Şehitlik, Benüsen, Çıkındaş'tan tutun, Cımıkan'a kadar, Harbeci'ne kadar, Tılham'a kadar bölge mahrumiyete susamış. Dün köylere gittik, berbat. Toplu taşımacılık hiçbir köye gitmiyor. Otobüs hiçbir köye gitmiyor. Bugüne kadar çöp temizlenmemiş. Seçim yaklaştı diye boya badana yapmak istiyorlar. Birkaç tane araba gönderdiler sokaklara. Bunlar oportunist. İnsanların duygularıyla oynamaktır. Ayıptır. Beş yıldır bir şey yapmadın. Beş altı gün piyasaya gidiyorsun. Ondan sonra tekrar köşeye çekil beş yıl. Bu demokratik değil, insan haklarına bağdaşmaz. Diyarbakır'ın insanın şerefine, onuruna, tarihine yakışmaz. Bize siyaset erdemliktir, onurdur, şereftir. Projedir, kaynaktır, imkandır. Vaat etmediğimiz hiçbir şey yapamayacağız. Yani yapamayacağımız hiçbir şey vaat etmeyeceğiz. Umut vermedip ihtimal vereceğiz. Onlar istemeden biz vereceğiz. Biz onlar kadar gözümüz, kulağımız, ağzımız her şeyi görecek, duyacak ve konuşacağız. Ve ben bu konuda on yıllık siyasi tecrübem var, milletvekili tecrübem. on yıllık mahalli tecrübem var, il encümeni, il başkanlığı. Her konuda diyorum ki biz onlardan yüz adım hizmete öndeyiz. Sloganla, gözyaşıyla, duygularla biz bir yere gidemeyiz. Artık bundan sonra hizmet zamanıdır, hizmet zamanıdır. Allah bizleri ve bütün Diyarbakır'ı kazadan beladan korusun ve otuz Mart günü inşallah Yenişehir Belediyesi AK Parti'nin ve Seydaoğlu'nun zaferiyle sonuçlanacaktır. Yani niye? Ulan acemi mi gerçekten? Yapamıyor.